Animasyon ne zaman bitecek? Murat, ne zaman bitecek?
Efendim 2022 yılı sonunda teslim edeceğiz.
2022 sonu. Ha bu gördüklerim rüya değil ise.
Evet efendim.
Hadi bakalım. Kızım gel. Al şu kızımı. Gel. Oğlum.
Çok seviyorum.
Gel seni de şuraya alalım. Şuraya alalım.
Gel şuraya gel.
Ulan oğlum ne bu hal? Allah iyiliğini versin. Geç şuraya. Geç şuraya. Hazır mıyız? Ben hazırım. Hazır mıyız? Evet. Gerek tünelimiz, gerekse kentsel dönüşüm ve gelişim projesi, ofis ve iş yerleri inşaatı temel atma töreni Rize'mize ve tüm hemşehrilerime hayırlı olsun diyor. Ya Allah! Bismillah.
Saygıdeğer hemşehrilerimiz, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Rize'de yapımı tamamlanan Salarha Tüneli açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirmiş. Rize Merkez Çarşı Mahallesi Kentsel Dönüşüm ve Gelişim Projesi ofis ve iş yeri inşaatı temel atmasını butona basmak suretiyle gerçekleştirmişlerdir. Dün ve bugün itibariyle yapımı tamamlanıp açılışlarını gerçekleştirdiğimiz bugün Salarha Tüneli, dün İyidere İkizdere yolu ve tünelleri açılışı Rize'mize, ilçelerimize, siz aziz milletimize, ülkemize hayırlı olsun. Milleti için gece gündüz durmadan, yorulmadan çalışan lider Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a çok teşekkür ediyoruz.